Çift terapisinde çok sık karşılaştığım bir durumdan bahsetmek istiyorum size. Çiftlerden biri genelde şu noktada oluyor. Partnerine zor zamanlarında destek olmuş. Onun en dipte olduğu, en karanlık zamanlarında yanında olmuş ve terk etmemiş. Sonrasında partner toparlamaya, daha iyi hissetmeye başladığında da bu sefer bir başkasının onun en iyi versiyonuna sahip olmasından korkuyor. Aslında düşündüğünde ona en çok kendisine layık olduğunu düşünüyor. Çünkü onun en başarısız olduğu zamanlarda terk etmedi ve yanında oldu. Bu zamanlarında yanında olduğu için en iyi halinde de ondan ayrılmaması gerektiğini düşünüyor. Bu da ilişkide kendine şart koyduğu, kendini kısıtladığı, kendi özgürlüğüne müdahale ettiği anlamına geliyor ve daha sıkılmış hissediyor, bunalmış hissediyor. Bu şuna da benziyor biraz. Bunca senedir beraberiz, bu yaştan sonra kimi tanıyacağım, kime güveneceğim, kime inanacağım diye. Aslında karşımızdakinin değerini düşürüyoruz. Ona olan bağımızı farklı etmenlere yaydığımızda ve bu etmenler artık değiştirilemez olduğunda kısıtlanmış bir ilişki oluyor. Ve bu da maalesef ilişkilerin ömrünü kısaltan çok önemli bir unsur. Detaylarını açıklamalar kısmında okuyabilirsiniz.